Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere Code nokta org ile kodlamaya sıfırdan başlama eğitim, başlangıç eğitimlerine başlamıştık. Burada en son yedinci bölüm olan kurs birdeki kurs birdeki yedinci bölüm olan arı sıralamayı yapmıştık en son. Bu, bu bölümde sekizinci bölüm olan aktör sırayı yapacağız. Hep beraber izleyelim dikkatli bir şekilde. Birinci bölümden başlıyorum. Evet, bir çizgi ile adamın ayağını çiz diyor. Tamam diyorum. Bakalım. Aktörümüz burada bir adım sağa doğru giderse çizgimiz tamamlanmış olacak. Gördüğünüz gibi çalıştırıyorum. Çizdik. Başarılı bir şekilde devam ediyorum. İkinci bölümdeyiz. Evet, kedimizin bıyığını çizmemiz gerekiyor. Bir adım sağa doğru gidiyoruz. Çalıştır diyorum. Pardon, burada göremediğim bir nokta varmış. Bir adım daha gidiyorum. Çalıştırdığım zaman iki adımda bıyığımız tamamlandı. Devam ediyorum. Üçüncü bölümdeyiz. Bakın şu noktalar her birisi bir adım oluyor. bir, iki, iki adım sağa doğru gitmem gerekiyormuş. bir, iki. iki adım da yukarı doğru gitmem gerekiyormuş. bir, iki. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde tamamladık. Devam diyorum. Dördüncü bölümdeyiz. Gördüğünüz üzere evi tamamlamamız gerekiyor. Bir adım sağa gidiyorum. Bir adım yukarı gidiyorum. Bir adım daha sağa gidiyorum. Ve bir adım aşağı iniyorum. Çalıştırıp bölümümü tamamlayayım. Gayet güzel. Devam diyorum. Beşinci bölümdeyiz. Burada da karmaşık bir çizimimiz var. Hiç korkmayın. Gayet başarılı bir şekilde bir adım yukarı, bir adım daha yukarı. Sadece çiçeğimizin kökünü çizmiş olduk. Devam diyorum. Çiçeğimizin kökünü çizdik. Devam ediyorum. Burada evimizi çizmemiz lazım. Şurada noktayla, nokta noktayla gösterilen ok işaretler zıplama işareti sevgili arkadaşlar. Buradan devam edelim. Bakalım, bir adım, iki adım sağa doğru çizmem lazım. İki adım çizdikten sonra burada bir adım zıplamam lazım. Zıpladık. Sonra iki adım daha sağa doğru gideceğiz. Bir, iki. Gayet başarılı bir şekilde devam diyorum. Bakın burada zıplattık. Devam diyorum. yedideyiz. Evet, bir adım çiz, bir adım zıpla. Ne yanına doğru? Sağa doğru zıpla. Bir adım çiz, sağa doğru zıpla. Bir adım daha çiz, sağa doğru zıpla. Bir adım daha çiz ve bitsin. Çalıştır bakalım.
Gayet başarılı. Devam diyorum. sekizinci bölümdeyiz. Bir adım sağa doğru git. Bir adım zıpla. Bir adım daha sağa doğru git. Yine zıpla. Daha sonra yukarı doğru çiz. Sonra yine zıpla yukarı doğru. Sonra bir adım daha yukarı doğru çiz. Ve olayımız bitmiş olsun sevgili arkadaşlar. Çalıştırdım, bakalım doğru mu? Gayet kolay gördüğünüz gibi. Devam diyorum. dokuzuncu bölümdeyiz. Şurada gördüğünüz gibi dört adet blok kullanmamız gerekiyormuş. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Evet, bir adım sağa, bir adım daha sağa, bir adım da yukarı gideceğiz. Toplam gördüğünüz gibi dört adet bloğumuz oldu. bir, iki, üç, dört. Çalıştırıyorum. Devam. onuncu bölümdeyiz. Bu sefer geriye doğru çizeceğiz. Bir adım sola, bir adım sola doğru zıpla, bir adım sola, bir adım daha sola doğru zıpla ve bir adım daha sola doğru çiz. Gayet başarılı. Devam ediyoruz. on bire geldik. Çoktan seçmeli. Şu gördüğünüz çizgiyi yapabilmemiz için ne yapmamız lazım? Önce sola, sonra iki adım aşağı gitmemiz lazım. Önce, pardon, önce sağa, sonra iki adım sağa git. Önce sağa, sonra iki adım aşağı gitmemiz lazım. Önce sağa, sonra iki adım aşağı B seçeneğinde, yani şu seçenekte mevcut. Devam diyoruz. Tamam, doğru. on ikinci bölümdeyiz. Şu kareyi çizmek için, kareyi çizmek için sevgili arkadaşlar ne yapmamız lazım? Yukarı, sağa, aşağı, sola şeklinde olması lazım. Bakalım, yukarı, sağa, aşağı, sola. Bitti. Devam diyorum. Bu bölümümüz de tamamlandı arkadaşlar.